Arkadaşlar merhaba. Merhaba de, bak buradalar. <laughs> Arkadaşlar merhaba. Yepyeni bir videoda sizlerle birlikteyiz. Soru cevap videomuza hoş geldiniz. Şekerle birlikte size videoda sorularınızı cevaplayacağız. Şeker yerine <laughs> ben cevaplayacağım. Peki Max ve Şeker'i nereden aldınız? Max'i bir akrabamızın arkadaşının pet shop'undan satın aldık arkadaşlar. Ama daha sonra yaptığımız hatayı anladık. Satın alma sahiplen dedik ve Şeker'i de sokak hayvanlarına mama karşılığında destek olarak aldık. Tamam. Bunu sahiplenmiş olduk yani. Şimdi ısırma problemine nasıl çözüm bulabilirim? Nevin Öz, terrier cinsi 2,5 aylık köpeğim var demiş. Nevin Öz, daha sonra yine ısırma problemi yaşıyoruz. Sorunumuza bir çözüm bulabilir misiniz? Şimdi ben buraya YouTube'daki ve Instagram'daki sormuş olduğunuz soruları yazdım. Gördüğünüz gibi Şeker de onu kemirmeye çalışıyor. Bu da bir ısırma problemi arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz. Şeker. Hayır. Gördünüz mü? Bu kadar. Sonra ne yapıyoruz? Aferin oğlum. Kızım. Bu kızdı ya, unuttum. <laughs> Artık bir kız bir oğlun olunca unutuyorsunuz. Peki ısırma problemini nasıl çözebilirim? Arkadaşlar bütün sorularınızın cevabı esasında çok basit. Hayır komutunu öğrendiği zaman zaten öğreniyorlar. Yani hayır komutunu öğrenmemiz gerekiyor. Bunun için yaşı çok küçük olduğu zaman dişleri kaşınabiliyor. O dişleri kaşındığı zaman kemik alabilirsiniz. Kemikle bu problemini çözebilirsiniz. Sen benim kucağımda pek rahat etmedin galiba. Evet. Tamam. Rıfkı'yı da koymadık. Bugün cep telefonundan çekmek istedim. Çünkü Şeker çok hareketli bugün. <laughs> Ne oldu anneciğim? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Peki. Diğer sorumuza geçiyoruz. Isırma problemine nasıl çözüm bulabiliriz demiştik. Bu çok detaylı bir problem esasında. Bunu şöyle yapalım. Hayır videomu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ama onun haricinde oynatma listesinde hayır videosu var. Lütfen köpek eğitimi videolarımızı izleyin. Bunun haricinde bununla ilgili özel bir video tekrar çekimi gerçekleştiririz daha detaylı olarak. Max'e hangi mamayı kullanıyorsunuz şu an? Tahılsız bal kabaklı olanı kullanıyorum. Endi'nin arkadaşlar. Tahılsız bal kabaklı olanı kullanıyorum. 7 kilosu normalde 400 lira falan civarında ama ben sanırım 270 liraya almıştım şu an. Evet, 7 kiloluk mamayı. Kim sormuş? Yonca Yaren sormuş. Yonca Yaren bizim çok eski takipçilerimizden bir tanesi. Hemen geçiyoruz. Kaç aboneniz var? 100 bin oldunuz mu? Az kaldı. Az kaldı arkadaşlar. Hızla devam ediyoruz büyümeye. Kanalınız reklam alıyor. Kaç aboneniz var? Ya en çok sorduğunuz sorulardan bir tanesi kaç abonemiz var? Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. 10 bin mi soran var, 100 bin mi diye soran var. Ne 10 bin ne 100 bin. 10 bin kadar az değil, 100 bin kadar da çok değil ama en kısa zamanda o da olacak inşallah. Evde bakılabilecek köpek cinsleri <laughs> ne oldu? Ne oldu? Şimdi masum mu yemeye karar verdin? Ama hayır.
Ben buna müsaade etmiyorum. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Evde bakılabilecek en uygun köpek cinslerinin başında bence King Charles'lar geliyor. Gördüğünüz gibi havlıyor mu diye bir sürü arkadaşımız sormuş. Yiğit'le Hobi. Evet, Yiğit ile Hobi. Güzel YouTube kanalı var. Destekleyelim. Nisa bu videodan sonra abone olacağım. Nisan'a abone olacağım ben. Desteklemek istiyorum. İnşallah çok güzel yerlere gelir kanalın. Bakacağım neymiş, neyle ilgiliymiş kanalın. Evde bakılacak en güzel köpek cinsleri King Charles olur mu? Evde bakıyoruz zaten. Ne oldu, gitmek istiyor bu. Şöyle otur bakalım birazcık. Ben seni daha yemedim. O masuma kafayı takmış durumda. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Evde bakılabilecek gördüğünüz gibi en uysal, en güzel köpeklerin başında geliyor. Bir de beni yalamasa daha da güzel olacak. Videodayken hayır demediğim için çok miktarda beni böyle yitirip bitiriyor. Şimdi iki tane köpeğim var. Biz de evde oturuyoruz yani. Yani apartmanda oturuyoruz. Biz sitede oturuyor olabiliriz ama yani sonuçta burası da apartman dairesi gibi bir şey. Hatta ben apartman dairelerinin, yani küçük apartmanların sitelerden da köpek bakabilmek için daha uygun olduğunu düşünüyorum. Neden diye soracak olursanız yani sitelerde sevenler kadar sevmeyenler de var. Biliyorsunuz değil mi? En fazla da sevmeyenler var. Bu köpek sevmeyen komşularıma buradan selam olsun. Köpek seven bütün komşularımı da öpüyorum ben. Tamam, bakıyoruz. Başka. Dışarıda tuvalet eğitimi vereceğim. Yine de pet evde bulundurmalı mıyım? Evet, kesinlikle bulundurmalısınız. Yani ben esasında Max'te bunu yapmadım arkadaşlar. Pişman oldum. Neden yapmadım? Max kar da yağsa, yağmur da yağsa ben birden kesmiştim. Max'e dışarıya tuvalet eğitimini verdim. Ve Max ondan sonra paso dışarıda tuvaletini yaptı. Hiç evde yapmadı. O gün bugündür arkadaşlar. Pet de sersem, ah, pet de sersem kesinlikle ve kesinlikle eve yapmıyor. Ama şekerde bu hatayı yapmadım. Şekerde şöyle bir şey yaptım. Dışarıya çıkardığımız zaman dışarıda yapıyor. Evde olduğumuz zaman da ebeveyn banyosuna biz onlara ayırdık banyoları için. Ve oraya bir pet koyduk. Çok sıkışırsa eğer kapının açılmasını istiyor ya da kapı açıksa oraya giriyor ama asla evde o da yapmıyor artık, öğrendi. Peki köpek yürüyüş eğitimi çok çekiştiriyor köpeğim yazmış birçok arkadaşımız. Arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeceğim. Köpek yürüyüş eğitimi ciddi anlamda zor. Yani biz bununla ilgili Şeker'le birlikte inanılmaz yol kat ettik. Bu konuda takipte kalın. Bir video çekeceğim size. Dışarıda muhteşem. Yani gerçekten muhteşem Şeker. Tam bir komut köpeği. King Charles'lar tam bir komut köpeği. Bununla ilgili tasma asla kullanmıyorum. Bu yüzden de bu sevgili komşularımın çoğunun gözleri açılıveriyor. Şu küçücük, şu küçücük, şu küçücük, şu küçücükten korkuyorlar ama hiçbir şey yapacağı da yok esasında. Tasma kullanmıyoruz ama normalde yasal olarak kullanmamız gerekiyor. Dolayısıyla yanında hemen tasması oluyor. Asla dışarıya çıkmıyor ama biz çok büyük bir sitede oturmuyoruz. Burada da şu an yazda olmadığı için, havuz falan da kapalı olduğu için çok sıkıntı olmuyor bize. Belirli bölgelerde tasmasını çıkartıyorum. Bununla ilgili video çekeceğim.
Yürüyüş videosu. Abla Puk hakkında bilgi alabilir miyim? Eren Tunçko sormuş. Puklar, şimdi şöyle söyleyeyim. Evet, köpeklerle ilgili birkaç köpek besledim daha önceden. Arkadaşımın da bir puku var. Çok detaylı. Yani gerçekten bu tarz detaylı bilgiler için ayrıca bir video çekeceğim. Sana söz veriyorum Eren. Bununla ilgili bir video çekiyor olacağım sana. Bir puk almak istiyorum. Her ay yapılan aşısı nedir? İbrahim Aslan sormuş. Şimdi aşılarını genel olarak sormuşlar. Arkadaşlar, aşı takvimini oluşturması gereken kişi veterineriniz ve kesinlikle veterinerinizden bu konuda destek alın lütfen. Ama 2 ayda bir bu iç ve dış parazit aşıları var. İç ve dış parazit aşıları yazın 1,5 ayda bir, kışın da 2 ayda bir. Hatta bunu daha uzun dönemde yapanlar da oluyorlar. Çünkü işte kullanmış oldukları tasmalarla bunu önleyenler de var. Ben 2 ayda bir kışın yaptırıyorum. Yazın da her ay yaptırıyorum. 1,5 ayda bir yaptırıyorum. Çünkü bizim sitemizle ilgili bir problem olmaması açısından ben her ay yaptırıyorum. Çünkü yazın çok geziyoruz. Çok da farklı bölgelere gidiyoruz. Yalnız nasıl da uslu ya Rabbim. Nasıl da uslu benim oğlum. Görüyor musunuz? Bu şey soruyorsunuz. Evde bakılır mı? Havlıyor mu? Buyurun işte. Buyurun işte. Buyurun. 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 Peki. Başka sorumuz. Bakıyoruz sorularımıza. Kullandığınız spreyin markasını en çok sorduğunuz sorulardan bir tanesi Biopet Puppy Trainer. Sanırım 15 ile 20 arası arkadaşlar. Evet, 15 lirayla 20 lira arası. Ben o şekilde hatırlıyorum. 15 lira, yani uygun bir fiyatı var. Şöyle söyleyeyim, ben Max'te de şekerde de bununla kullandım ve hiçbir problem yaşamadım. Biopet Puppy Trainer. Şuraya alt yazı geçelim. Bu arada dışarıya çıkıyorum yapmıyor ama evde istediğim yer hariç her yere yapıyor. <laughs> Siz bir şey yanlış yapıyorsunuz. Tuvalet eğitimi veremiyorum demişler. Tuvalet eğitimi, dışarıda tuvalet eğitimi gerçekten esasında çok kolay arkadaşlar. Bunun en büyük püf noktası bence ilk tuvalet. Şöyle biraz şöyle de beni de görsünler ya. Biz de görelim, böyle bir temas edelim. Şöyle hatta ikimiz de böyle yatalım mı? Kapatalım videoyu, biz burada sonlandıralım. Uykun mu geldi senin? Tamam, peki şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Dışarıda tuvalet eğitimi için en önemlisi ilk gideceğimiz dışarıya çıkmış olduğumuzda ilk gitmiş olduğumuz tuvalet. Yani sabah erken saatlerinde artık saat kaç gibi yapıyorsa belirli saatlerde eğer verirseniz eğitimi, daha doğrusu şöyle yemeğini ve suyunu belirli saatlerde verirseniz ve sürekli aynı saatlerde yemeğini mamasını verdiğiniz zaman köpeğiniz sürekli özellikle büyük tuvaletini hep aynı saatlerde yapar. Bu durumda siz de ne yaparsınız? O saatler içerisinde çıkarabilirsiniz ama ilk tuvaletini mutlaka dışarıya yaptırıyor olmanız gerekiyor. İlk tuvaleti dışarıya yaparsanız ondan sonrası çok kolay gelecektir çünkü.
Bakıyoruz başka, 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 başka. Evde bakılacak başka bir köpek cinsi öneriniz var mı? Çok tüy döküldüğünü söylüyorlar. Evet. Arkadaşlar bütün köpekler esasında tüy dökümü yapıyorlar. York Terrier'ler gibi özel ırklar haricinde işte mesela Shih Tzu'lar gibi bazı cins köpeklerde bu tüy dökümü olmuyor. King Charles'larda tüy dökümü var. Özellikle mevsim değişlerindeki şu an içerisindeyiz o mevsimin. Mevsim geçişlerinde tüy dökümü biraz fazlalaşıyor. Onun haricinde biz günde 3 kez tarıyoruz. Sabah, öğlen ve akşam ilaç niyetine. <laughs> Gerçekten tarıyoruz arkadaşlar. Sürekli taradığımız için bu konuyla ilgili çok fazla bir şikayetimiz yok. Zaten kendilerinin büyük bir banyoları var. <laughs> Yani büyük bir banyoda duruyorlar. Bütün evin içerisinde duruyorlar da mesela banyo yaptıklarında biz orayı kullanıyoruz ve orada tarıyoruz. Daha sonra orayı temizliyoruz. Ondan sonra gün içerisinde fazla bir tüy dökümü olmuyor. Bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Yani tüylerin cinsi için ama çok önemli bir şey var. Tüy dökümünü azaltmak istiyorsanız kaliteli mama vereceksiniz arkadaşlar. Kaliteli mamayla olur. Evet, en önemli konu, en çok soru gelen konu. Yavru kediler ne oldu? Yavru kedilerin 2 tanesi gitti arkadaşlar. Yeni sahiplerine teslim ettik bu hafta. Bir yavru kedimiz, beyaz yavru, en sevdiğiniz, onu en sona ayırdık. Beyaz erkek bir yavru kedimiz var. 2 aylık olan. Onu da sahiplendireceğiz. Sokak köpeğimiz biliyorsunuz ameliyat olacak demiştik. Sokak köpeğimiz de ameliyatını olması için şu an tedaviye alındı. Veteriner aldı. Bakımlarını yaptırıyor. Ne kaldı? Sadece 1,5 milyar gibi 1,5 milyar gibi 1500 lira gibi bir rakam kaldı ameliyat için. Biz de bunun için sahiplendireceğiz. <laughs> Bununla ilgili de çok güzel küfürler yedim. Ondan sonra çok isteyenler, yalvaranlar oldu. Küfredenlere teşekkür ediyorum arkadaşlar. Seviyemiz belli olmuş oldu. Hiç hak etmedik çünkü bir sokak canının bizimki satış değil, işte satış yapmıyorsunuz ama satış yapıyormuşsunuz tarzında yorumlar oldu. Bir kere köpek benim, kedi benim kedim değil biliyorsunuz arkadaşlar. Kedi benim kuzenimin kedisi. Şu an kendi evine gitti yavrularla birlikte. Bizim tek bir amacımız vardı. Benim kuzenimin sitesinde dışarıda bir sokak canının ameliyatını ve kulübe ihtiyacını karşılamaktı. Gözüken şu ki ancak tedavi sürecini biz destek olacağız. Veterinerimiz de bir kısım ücreti bizim bu yapmış olduğumuz yoğun talepten dolayı destekte bulunarak indirdi. Çok az bir rakam kaldı. Bu kullanması gereken aletler ve ilaçlar olmak üzere yürüteç gibi ihtiyaçlarımız var ameliyattan sonra. Bunların yapılması için 1500 liramız kaldı. Onu da oraya aktaracağım. Yani çok net söylüyorum. Ben satıyor olsam sattım derim. Yani ücreti de budur. İsteyen alır, isteyen almaz derim. Öyle bir oyuna gerek olmadığı gibi Bu şekilde yorumlarda hoş olmuyor arkadaşlar. Peki bu konuda çok fazla konuşmayacağım. Eğitim çitini nereden aldınız? Hatırlamıyorum. İnternetten aldım. Bununla ilgili de video çekmiştim. Kaç liraya aldım onu bile hatırlamıyorum. Çok fazla köpek ihtiyacı alıyoruz. Ne kadar olabilir? 200 civarıydı, 230 lira civarı diye düşünüyorum. Şuralara bir yerlere, şöyle nereye koyacağımı bilmiyorum. Tamam, şuralara bir yerlere linkini koyacağız. Tamam mı? Tamam mı? Linkini de oradan koyacağız. Peki. Arkadaşlar şimdilik videomuz çok uzun olmasın. Bir sonraki videoda diğer sorularınıza cevaplayalım. Sormak istediğiniz, cevabınızı alamadığınız sorularınız varsa bu soru cevap videomuzun altına yazabilirsiniz. Peki. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve iyi yorumlar yazmayı unutmayın. Seviyoruz. Hoşça kalın.